Turizmle ilgilenen bütün sektörlerimizin, TÜRSAB'ımız başta olmak üzere kıymetli başkanlarımız, kıymetli turizm müdürümüz, değerli iletişim müdürümüz, bölge müdürümüz, hocamız, siyasi partilerimiz, kıymetli başkanlarımız, kadın kolu başkanlarımız, kıymetli hazırın. Öncelikle şu anda şehrimiz adına önemsediğimiz, özellikle turizmi artık son yıllarda aleni bir şekilde öne çıkan, şehrimiz adına çok çok önemli gördüğümüz turizm ofisimizi açıyoruz. Ve bu ofisimizin de hayırlı olmasını ben şehrimiz adına diliyorum. Böyle küçük bir ofis gibi görülmesine bakmayın. Biz bu şehre gelen ziyaretçilerin artık daha üst bir ölçekle bakarak bütün sıkıntılarına, bütün sorunlarına çare bulmak için adeta bir seferberlik modundayız, bir teyakkuz halindeyiz. Sağ olsunlar valimizin öncülüğünde birçok toplantı turizmle ilgili paydaşlarımızla birlikte ticaret odamız, TÜRSAB'ımız, otellerimiz, bütün paydaşlarımız hep beraber toplantılar yapıyoruz. Çünkü bu iş artık birazcık daha profesyonel gözle bakmamız gereken, ele almamız gereken bir iş. O nedenle biz şehrimizin merkezinde, ki şu bilgiyi de tekrar paylaşmak istiyorum. Geçen yıl resmi açıklanan rakama göre, ki bu sayı çok daha fazladır, resmi rakama göre bir milyon üç yüz on dokuz bin kişi şehrimizi ziyaret etti. Ve bunun yedi yüz altı bin kişisi yabancı ziyaretçimiz. Bunlar resmi tespitler. Ama bunun dışında çokça turist, ziyaretçi bu şehre geliyor. O nedenle ve birçok alanda artık turizm olarak öne çıkıyoruz. Sadece doğal güzelliklerimiz değil, artık son zamanlarda sağlık turizmi de öne çıkmaya başladı. Bu konuda da çok güzel çalışmalar yapılıyor. Hepsini bütüncül bir gözle ele aldığımızda şehre geldiğimiz ziyaretçimizin ola ki bireysel manada münferiden ziyaret edebileceği, bir iletişim kurabileceği, ancak iletişimi en azından kendi lisanıyla kurabileceği bir ofisin olması gerekliğiyle beraber şu anda hemen arkamda bulunduğum bu, e, bulunan bu ofisi bir iletişim ofisi haline getirdik.
Burada, burada havalimanında ve Uzungöl'de artık sekiz tane e, yabancı dili, hem Arapçayı hem İngilizceyi çok iyi konuşan, hem turizm zabıtası modunda vazife olan ama daha ziyade de bir iletişimle birlikte ziyaretçilerimizin dertleriyle dertlenen, hangi kurumla, hangi kuruluşla ilgisi alakası varsa o konuda yönlendiren, onları brife eden, enforme eden bir anlayışı ortaya koymak istiyoruz. İnşallah hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Ama aynı zamanda münferiden de olsa geçmiş yıllarda yaşanan suistimallerin de artık şehrimizde kat'i bir surette olmasını istemiyoruz. Buna da müsaade etmeyeceğiz. Onu da net bir şekilde ifade edeyim. Çünkü bu şehirden bu şehre gelen ziyaretçi kadar bu şehirden memnun ayrılan ziyaretçi döndüğü zaman bu şehir adına bir turizm elçisidir. Eğer biz bu anlayışı hakim kılabilirsek turizm konusunda daha yukarılara doğru bu ivmemizi taşıyabiliriz diye düşünüyorum. Dün de Oda Başkanımız da burada beraber Uzungöl'ümüzdeydik. Orada da birçok konuya Sayın Valimiz, bizler, Büyükşehir hep beraberce ayrı bir anlayışla vaziyet etme gerekliliğinden dolayı gittik. İyi de oldu. İnşallah Uzungöl'ümüz gibi bütün destinasyonlarımızı, turistlerin, ziyaretçilerin geleceği bütün lokasyonlarımızı çok daha profesyonel bir hale getirmemiz lazım. Bu şehir bizim. Biz hem bu şehrin bir evladı olarak hem de bu şehrin bir yöneticisi olarak şehrin menfaatini düşünmek zorundayız. Şu bilgiyle beraber hava sıcak tamamlayayım ama bunu da önemine binaen basınımız da sağ olsunlar ilgi gö- göstermişken paylaşmak istiyorum. O da şu: Trabzon bir tarım şehri aynı zamanda. Geçen yıl Trabzon'a tekabül eden rekoltenin karşılığı dolar bazında yüz yirmi yedi milyon dolardır. Fındık üreticilerimizin elde ettiği gelir. Ama aynı yıl Trabzon'a turizmden doğrudan ya da dolaylı giren para bir milyar yetmiş altı milyon dolardır. Bunu yukarıya doğru taşımak bizim elimizde. Değerli hemşehrilerim, bu konu sadece ne valinin, ne büyükşehirin, ne ticaret odasının, ne buradaki bu işe katkı sağlayan değerli sektörlerin, TÜRSAB başta olmak üzere bütün kurumlarımızın, acentelerimizin tek başına mücadele edebileceği bir iş değildir. Bu iş aynı zamanda toplumsal farkındalığı gerektiren de bir iştir. O nedenle turistle, ziyaretçilerimizle doğrudan birebir muhatap olan, başta havalimanından sonra acentelerimiz, rentekarlarımız, otelcilerimiz, lokantacılarımız, Herkes, her kimse, buradaki esnafımız hep beraber bu işe ciddi, profesyonel bir anlayışla artık vaziyet edelim. Ben hep şunu söylüyorum. Esnaflarımızı ziyaret ettiğimiz zaman yabancı ziyaretçilerimizden veya yerli ziyaretçilerimizden gelen parayı siz kazanmıyorsunuz. Trabzon kazanıyor. O nedenle lütfen ayağımıza sıkmayalım. Çünkü geçmiş yıllarda bu tecrübeyi bu şehir yaşadı. Ama gelişen trendi turizm olan ve çok ciddi manada ekonomik bir katma değeri olan bu alanda lütfen şehrimizi daha yukarılara doğru taşıyalım. Tabii ki işin önündeyiz, toplumun yöneticisiyiz, daha bir yetkiliyiz ama hem de sorumluyuz. Biz de bu konuda bütün tedbirleri almakla mükellefiz. Onu da hep beraber yapalım inşallah. Bu şehir öyle güzel bir şehir ki hem Avrupalı bir turist profili var. Çünkü farklı medeniyetlerin, inançların merkezi olan bir şehir. Hem Körfez'den gelen profili var. İranlı gelen ziyaretçiler var. Geçen yıl Bakü, Bakü kardeş ülkemizden doğrudan uçuşlar başladı. Gürcistan seferleri gündemde. Yani böyle cazip olan bir şehrin yöneticileri olarak ve bu işin sorumluları olarak da ifade etmek istiyorum. Bu işe hep beraber ciddi bir şekilde, daha ciddi bir şekilde bir sorumlulukla beraber bu şehrin menfaatini düşünen bir anlayışla beraber inşallah sahip çıkalım. Biz de bu manada iletişimi özellikle daha profesyonel noktaya taşımak adına Turizm, İl Turizm Müdürlüğümüzle birlikte şu anda bu küçük ofisimizi açıyoruz. Ama burada eminim ki fiziki olarak küçük ama iş olarak çok büyük bir iş ve fonksiyon görecek olan bir ofis. Çünkü turistle beraber doğrudan temasın olacağı bir mekan olacak. Kendi lisanlarıyla iletişimin olduğu bir mekan olacak. Ama süratle de bu mekanı daha büyük kapasiteye büründürmek için de bir gayretin de içerisinde inşallah olacağız. Tekrar şehrimize, başta bu işle alakadar olan bütün sektörümüzün bileşenlerine hayırlı olsun diyorum. Bu turizm sezonumuzun da şehrimize hayırlar ve güzellikler getirmesini diliyorum. İştirak ettiniz. Kıymetli başkanım hoş geldiniz. Bütün başkanlarım başta olmak üzere ilgi duyan herkese teşekkür ediyorum. Basınımıza da önemine binaen teşekkür ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum efendim.